Her Saniye Lezzet kanalından hepinize merhabalar. Bugün harika dürümler yapacağız. Kebap dürümler yapacağız. Hemen lafı uzatmadan tarifime geçmek istiyorum. Kebabımın yapımına başlıyorum. E, yarım kilo kıyma kullanacağım. iki adet kapya biber ve yarım demet maydanozu robottan geçirdim ve kıymamın içerisine ekliyorum. Dilerseniz küçük küçük ince ince kıyabilirsiniz ya da benim gibi robottan geçirebilirsiniz. iki adet kapya biber ve bir avuç kadar da maydanoz. İkisini birlikte robottan geçirdim. Ve bu arada e, öncesinde sizleri bekletmemek için bunu hazırladım. Bir yemek kaşığı kadar kırmızı toz biberin içerisine şöyle e, çok az bir şey üzerine çıkacak kadar su koydum ve bir beş dakika e, bunu beklettim rengini vermesi için. Şimdi bunu da ilave edeceğim. Hem lezzet verecek hem de kebabımızın rengini güzel bir şekilde ayarlayacak kırmızı toz biber. Ve tuzumuzu son olarak ilave ediyorum. Ben bir tatlı kaşığı kullandım. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bunu şimdi homojen bir kıvam alana kadar güzelce karacağım. Bu şekilde hazırladım. Şimdi bunu göz kararı böyle eşit parçaya böleceğim. Şu şekilde şöyle top top hazırlayacağım. Eşit büyüklükte. Bu şekilde eşit ayarlamaya çalışarak on parçaya böldüm. Ve elimi şöyle hafifçe ıslatacağım. Şöyle yanımda tahta çubuklarım var. Dilerseniz varsa elinizde kullanabilirsiniz. Yoksa tamamen şöyle tepsinize e, uzun bir şekilde de yayabilirsiniz. Ben bu tahta çubuklarımı kullanacağım. Bu şekilde şöyle takacağım ve Adana yapar gibi düzelterek bu şekilde hazırlıyorum ve tepsime, yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Bu arada arkadaşlar yağlı kağıdımın altına da alüminyum folyo koydum. İlerleyen süreçte yine onu da anlatacağım size. Bu şekilde tepsime alıyorum hepsini hazırlayıp. Kebaplarımız bu şekilde hazırlandı. E, bunu göstereceğim size. Ben e, bunların hazırı da oluyor ama benim elimde yoktu. Ben o yüzden altına şöyle bir parça alüminyum folyo kağıt koyup onun üzerine koydum yağlı kağıdımı. Ve üzerini de yine aynı şekilde aynı yöntemle kapatacağım. Bu arada fırınımı fanlı ayarda yüz seksen derecede ayarladım. Yaklaşık bir on beş dakikadır, on beş dakikadır çalışıyor. Şimdi üzerine önce yağlı kağıdı kapatacağım.
Sonrasında da alüminyum folyo ile şöyle kapatacağım ve fırına bu şekilde atacağım. Yaklaşık otuz dakika kadar bu şekilde üstü kapalı pişireceğim öncelikle. Kebaplarımız pişerken biz de lavaşlarımızı hazırlayacağız. Şöyle hazır lavaş kullanacağım. Ee, biber salçası kullanacağım lavaşları soslamak için ama benim biber salçam e, biraz tuzlu olduğu için bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da tatlı biber sosu koydum. Bu şekilde içerisine biraz sıvı yağ koyacağım. Bir çay bardağı aldım yanıma. Onu ara ara kıvamını ayarlayacağım. Şu an yarımını koydum. Yarım çay bardağı. Ve şöyle bir avuç kadar ince ince kıyılmış maydanozum var. Bunu da içerisine ekliyorum. Ve güzelce karıştıracağım. Salçam tuzlu olduğu için içine tuz ilave etmiyorum. Şöyle güzelce karıştıracağım. Bu şekilde sosumu hazırladım. Çok az, biraz daha sıvı yağ eklemek istiyorum. Bu şekilde kullandığım ölçü bu kadar. Bir yemek kaşığı daha ilave ettim. Şöyle yine bir güzelce karıştırıyorum. Ve bütün lavaşlarımı bu sos ile önlü arkalı şöyle bir tanıştıracağım. Şöyle güzelce bir hepsini soslayacağım. Şöyle tezgahım kirlenmesin diye altına bir borcam koydum. Asıl lezzeti verecek olan bu şekilde bu sostur. Bunu mutlaka yapmalısınız. Şöyle diğer tarafını çeviriyorum. Ve sosumdan biraz daha ekliyorum. Tüm lavaşlarımı bu şekilde sosluyorum. Tüm lavaşlarımı bu şekilde hazırladım. Ve böyle bir kenarda bekletiyorum. Bu şekilde. Bu arada kebabımız otuz dakikadır fırının içinde bu şekilde üstü kapalı bir şekilde pişiyordu. Şimdi bunu çıkarttım ve üzerini açacağım. Sonraki pişirme işlemimi bu şekilde üstü açık bir şekilde on beş dakika, yaklaşık ortalama on beş dakika pişireceğim. Şimdi kebap dürümümüzün bir e, olmazsa olmazı salatamızı hazırlayacağız. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Ben soğanım var, bir adet soğan doğrayacağım ve bunu sumaklayacağım. Biraz maydanoz ve biraz da domates küçük küçük doğrayıp güzelce karıştıracağım. Kebaplarımız harika bir şekilde kızardılar, piştiler. Salatamız hazır. Şimdi son küçük bir işlemimiz kaldı. Bunun için hep birlikte ocağa geçiyoruz. Şimdi hazırlayıp soslamış olduğumuz lavaşlarımızı şöyle tavaya alacağım ve önlü arkalı birkaç saniye salçası pişene kadar ters yüz yapacağım.
Lavaşlarımı beşer saniye önlü arkalı ısıttıktan sonra biraz böyle e, nemlenmesinler diye ayrı ayrı hafif bir ılıttım. Şimdi kebaplarımı lavaşlarımın içine alıyorum ve dürümlerimi hazırlamaya başlıyorum. Bu şekilde içine salatasını koyuyorum. Salatasını dilediğiniz gibi damak tadınıza göre hazırlayabilir. Dilediğiniz şekilde bolca ya da daha az tercihinize göre koyabilirsiniz. Dilerseniz közlenmiş biber de arasına koyabilirsiniz. Bu şekilde dürümlerimin hepsini hazırlayıp şöyle tepsime alıyorum. Kebap dürümlerimiz hazır. Şöyle ben bir tanesini ortadan kestim içini görebilmeniz için. Muhteşem oldu. E, mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim güzel bir tarif bu da. E, mutlaka deneyin diyorum. Kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.